Ankara Üniversitesi Bologna Eşgüdüm Komisyonu gerçekleştirdiği Aralık ayı toplantısında yıl sonu değerlendirmesini yaptı. Senato salonundaki toplantıya Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın, Bologna Süreci Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Cem Babadoğan'la komisyon üyeleri katıldı. Rektör Ünüvar, Bologna sürecinin eğitimin kalitesini ve niteliğini artırma adına yapılan bir iş olduğunu vurguladı. Ünüvar, ülkelerin yükseköğretim kurumlarının birbiriyle aynı dili konuşabilmesini amaçlayan Bologna sürecinin YÖK tarafından da yakından takip edildiğini ifade etti.
En temel unsur öğrenci. Öğrencileri çok önemsiyoruz, önemsemeliyiz de ve öğrencilere verdiğimiz eğitimle ilgili sürecin de bu çerçevede, Bologna süreci çerçevesinde yakından takip edildiğini biliyoruz.
Daha sonra Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Ayşen Apaydın, Bologna sürecine ilişkin bilgi verdi. Bologna Süreci Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Cem Babadoğan da son altı ayda neler yaptıklarını ve önümüzdeki süreçte neler yapmayı planladıklarını anlattı. Komisyon üyelerinin yaşadıkları sorunları ve çözüm önerilerini dile getirdiği toplantı, anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.